Merhaba, bugün neredeyim? Bugün Diyarbakır Dört Ayaklı Minare Sokağı'nda doğal vişne ve limon yapan, kırk üç yıldır bu işi yapan Salih Dayı'nın yerindeyim. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Zeki abi, buranın biraz tarihçesinden bize bahsedebilir misin?
Evet, tabii.
Tezgahınızın.
Ee, bura e, benim vefat rahmetli babam, tabii adından belli, Salih Dayı'nın yeri. kırk üç yıldır bu sokakta bu hizmeti veriyor. Hem de organik. Yazın limonata, vişne, bir de Adana'nın meşhur şalgamı. Ve e, rahmetli Diyarbakır şalgamı da benim peder yetmiş dörtte ilk getiren o.
Diyarbakır'a ilk şalgamı getiren mi?
Evet, yetmiş dört yılında.
Burada mı yapıyorsunuz, Adana'dan mı geliyor?
Burada yapıyordu kendileri ama şu anda biz oradan getirtmek zorunda kalıyoruz.
Adana'dan getiriyorsunuz.
Evet. Çünkü usta gidince e, biz onu öğrenemedik nasıl yapılıyor diye.
Aynen onu söyleyeceğim. Zeki abi, el alsaydın şalgamın.
E, vallahi e, şu anda vişne ve limonata yeterince e, zahmetli bir iş zaten. Bunlar gördüğün gibi iftarlık poşetleyip millet e, eve götürüp iftarda afiyetle içiyorlar.
Evet.
Kışında narenciye sıkıyoruz. E, greyfurt, e, nar, portakal, mandalina, bir de bizim bu yöreye ait zivzik narı var.
Ne var abi?
Meşhur zivzik narı, zivzik, Siirt yöresine.
Özelliği ne Zizak'ın?
Onun biraz özelliği ufak olması ve dayanıklı olması. Kurutulduğu zaman Mayıs ayına, Mart, Nisan, Mayıs ayına kadar nar bulundurmak mümkün. Yani e, normalde evet, yaz olunca da işte dediğim gibi bizim e, limonatamız ev yapımıdır, organiktir.
Evet.
Ha bak, altı tortusu bile altta çöküyor.
Fiyatlarını bir alabilir miyim abi? Fiyatlarını.
E, bardak olarak beş lira veriyoruz ama iftarlık olduğu için biz e, litresini on iki buçuğa veriyoruz ki herkes içebilsin diye.
Elinize sağlık. Bir litresi on iki buçuk lira.
Evet. Yani, e, vallahi yok.
Peki şehir dışına gönderiyor musunuz?
Yani giden müşteri varsa kendi özel aracıyla bir gün önceden şokluyoruz, donduruyoruz. Onlar kendisi götürüyorlar.
Evet.
Yani giden var mesela, götüren var.
Anladım. Teşekkür ederim. Bu tezgah da e, tam tamına kaç yıllık?
kırk üç kırk dört yıl. Ve bu sokağın en eskisi bir de ben şu Halim abi var.
kırk dört.
Bak o da ciğerci.
Evet.
elli yıldan fazla geçmişi var onun.
Evet.
Yani o da bu sokağın e, müdavimlerinden biri. Ne var?
Teşekkür ederiz Zeki Usta. Eline sağlık.
Ne demek? Baş gözüne hoş geldiniz.
Hayırlı işlerin olsun. Sağ olun.
Şeref verdiniz.
Sağ olasın.